Hilalin ulaştığı her yerde seni bekleyen birileri var. Güneşin doğuşuyla gelen iyiliğin samimi sıcaklığıyla. Kardeşliğimizi en güzel yansıtan Ramazan sofralarının bereketi paylaştıkça hissedilir. Aydınlığa çıktıkça her karanlık huzura erer kalbin, vesile olduğun bir tebessümle. Çektiğin zorlukları bilmesek de, dünyalara bedel gülüşünle yoktur aşılamayacak tepe, biz el ele olduğumuz sürece. Çünkü biliyoruz ki paylaşmakla Ramazan olur.
Esselamu Aleyküm. Hayrat İnsani Yardım Derneği ailesi olarak Kadir Gecenizi tebrik ediyoruz. Başta Filistin olmak üzere bütün Müslümanlara yapılan zulümlerin son bulmasını ve alem İslam'ın kurtuluşa çıkmasını, zalimlerin de hak ettiği cezayı bulmasını rızayı ilahiyeden niyaz ediyoruz. Elhamdülillah bir Ramazan-ı Şerif'in daha sonuna yaklaştık. Ramazan'ın başında çıktığımız bu yolda iyilikle Ramazan olur dedik. İyiliklerle Ramazan'ı kardeşlerimizin yanında yaşamaya çalıştık. Sizlerin destekleriyle bu yıl yüz binlerce kardeşimizin sofrasına misafir olduk. İftar sofraları kurduk. On binlerce aileye gıda kolileri ulaştırdık. Ve binlerce yetim kardeşimize bayramlık hediye ederek başlarını okşadık, onları sevindirdik, gönüllerine dokunduk. Her birinize tek tek teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Ve işte geldik Kadir Gecesi'ne. Bin aydan daha hayırlı olan, rahmetin, bereketin indiği bu mübarek gecede, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirdiği bu mübarek gecede, İstedik ki bütün mazlum coğrafyalarda binlerce, on binlerce sofra kuralım. Hedefimiz 50 bin sofra kurmaktı bu mübarek gecede. Ve 50 bin sofrayı çeşitli ülkelerde kurduk. Başta Filistin, Gazze olmak üzere Yemen'de, Suriye'de, Sri Lanka'da, Endonezya'da, Gana'da, Somali'de, Pakistan'da, Bangladeş'te, Arakanlı mülteci kamplarında, Suriye'nin birçok farklı bölgesinde bu sofralarımızı kurmuş olduk elhamdülillah. Tabii ki bunlar hepsi sizin desteklerinizle oldu. Sizlere tek tek teşekkür ediyoruz. Söylemek istiyorum ki buradan bu mübarek gecede biz yüz binlerce kardeşimize ulaşalım. Ama imkanlar nispetinde bu kadar kardeşimize ulaşabildik. Ve şunu söylemek istiyorum. Elimizden gelse, imkanımız olsa biz sizleri oradaki iftar sofralarında ağırlamak isterdik. Bir Gana'da, bir Endonezya'da, bir Orta Doğu'da, bir Suriye'de. Ama ne yaptık? Biz oralara gidemiyorsak bile onları sizlerin ekranlarına getirdik. Oralardan çektiğimiz görüntüler, videolar, fotoğraflar bugün hep paylaştık sizlerle. İstedik ki bu coşkuyu hep birlikte yaşayalım. O sevince hep birlikte ortak olalım. O kardeşlerimizin madden olmasa da manen yanlarında olalım. Ve manen yanlarında olduk. Oradan bol bol sizlere selam ettiler. Dua ettiler ülkemize, milletimize, memleketimize, vatanımıza, sizlere, siz değerli Hayrat Yardım ailesine şükranlarını sundular. Ben sözü çok fazla uzatmadan bu ülkeden derlediğimiz videolar var. Şimdi Gana'ya bağlanacağız. Yani canlı değil ama Gana'dan çektiğimiz görüntüler var. Orada kardeşlerimizin coşkusunu sizlere, sizlerin ekranlarına, evinize ulaştırmak istiyoruz. Gana'dayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Gana'dan Türkiye'ye bol bol selamlar gönderiyoruz maşallah. Bugün hamdolsun gönderdiğiniz olduğunuz hamdolsun Gana'ya ulaştı. Kader Gecesi. Kadir Gecesi'ndeyiz. Gana'dayız, Kumasi'ndeyiz. Cenab-ı Hak size razı olsun. Bu mübarek vakti, bu mübarek vakti Cenab-ı Hak size sağlıklı, hayırlı, uzun bir ömür versin inşallah. Oradaki halkının size bol bol dua ediyoruz. Size gönülden seviyoruz. Size gönülden seviyoruz. Bu mübarek gece, Kadir Gecesi, Hayrat Yardım size Gönülden seviyoruz. Size gönülden seviyoruz. Aziz milletimiz, aziz milletimiz, aziz milletimiz. Cenab-ı Hak size razı olsun. Gana'dan Türkiye'ye bol bol selamlar gönderiyoruz. Hayrat Yardım Gana'dayız. Hayrat Yardım Kumasi'ndeyiz. Hayrat Yardım Sakafiya Medresindeyiz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Maşallah. Jazakumullah hayır.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Gana Kumasi Eyüp kardeşimizi hep birlikte izlemiş olduk. O Eyüp kardeşimizin kendine mahsus lisanı ile bize o güzel temennileri iletti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şunu da söylemek istiyorum ki şu izlediğiniz video daha bize bir saat önce ulaştı. Şu an izleyeceğiniz bütün videolar bize hepsi yeni ulaştı. Hepsini yeni çektik. Medya ekibimiz hızlı bir şekilde bu videoları derleyip sizlerin izlemeniz için hızlı canla başla çalışıyor. Evet, elhamdülillah. Şu anda Hayrat Yardım ailesi olarak bu kadar hayra vesile olmuş olduk. Bu kadar kardeşimizin gönlünde taht kurmuş olduk. Asya'dan, Uzak Doğu Asya'dan, Afrika'dan, Batı Afrika, Doğu Afrika, Orta Asya, Suriye, Yemen, Filistin, her bir tarafta, Balkanlarda, her yerde bugün bayrağımız dalgalanıyor elhamdülillah. Her bir ülkede kardeşlerimizi sizin emanetlerinizi bizzat yerine ulaştırmak için oraya gidiyorlar. Sizden aldığımız emanetleri tam tamına teslim etmek için orada oluyorlar. Şimdi sırada hazırladığımız diğer videomuz var. Bangladeş'e bağlanmak istiyoruz. Bangladeş Arakan mülteci kamplarına bağlanıp oradaki kardeşlerimizin size güzel temennilerini iletmek istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün 08.05.2021 Arakan Mülteci Kampındayız elhamdülillah. Türkiye'den hayrat yardımının göndermiş olduğunuz 10.000 iftar yemeklerde buradaki ihtiyaç sahipleri Arakanlı kardeşlerimize dağıtmaya için hazırlandırdık elhamdülillah. Bu mübarek Kadir Gecenizde hayrat yardımı bir Türkiye'deki bacılara çok teşekkür ederiz. Allah sizin göndermiş 10.000 iftar yemekler için Allah razı olsun. Allah sizin hayırları kabul eylesin. Tekrar Bangladeş Arakan kardeşlerden selam bir dua. İnşallah görüyorsunuz sizin iftarları dağıtmaya için hazırlandırdık. Birazdan iftar vaktinde davet edeceğiz inşallah. Kadir geceniz mübarek olsun. Bangladeş'ten selam bir dua. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Amin.
Allahümme amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Amin.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Bangladeş Arakan mülteci kamplarındaki videomuzu ve iftar görüntülerimizi hep birlikte izlemiş olduk. Gördüğünüz gibi bizler oralara gidemesek de manen oralara ulaşmış oluyoruz. Evet, bu Ramazan evlerimizde olsak da, biraz buruk geçse de, salgın olsa da yüzümüzde bu gibi görüntüler tebessüme vesile oluyor. Oralara gitmenin verdiği huzur, oralara gitmenin verdiği mutluluk hepimizi sevince boğuyor. Bizler belki gidemiyoruz oralara. Bir iftar bedeliyle oradaki kardeşimizin yanında olmuş oluyoruz. Onun mutluluğuna ortak olmuş oluyoruz. Elhamdülillah. Bu mübarek gecede, Kadir Gecesi'nde Cenab-ı Hak yeryüzünü bol bol rahmetlendiriyor. Bolluk, bereket gönderiyor elhamdülillah. Cenab-ı Hak bu geceden bol bol istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Cümlemizin geçmiş günahlarını affeylesin. Cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Yine bir ülkeye bağlanmak istiyoruz. Sırada Afrika, Nijer var. Nijer'den görüntüleri hep birlikte izleyelim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. 2021 yılında paylaşmakla Ramazan olur. Nijer'den tüm hayrat yardım bağışlarımızı selam ve dua iletiyoruz. Bugün Kadir Gecesi'nin mübarek olduğu sizin iftarlarınızı dağıtıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizden kabul eylesin. Çok teşekkür ediyoruz ve muhabbetten selamlar Nijer'den.
Evet, Nijer'i dinlemiş olduk. Nijer'e ulaşmış olduk. Oradaki kardeşlerimizin iftar sofrasına hep birlikte ne yaptık? Oturmuş olduk. Maddeden gidemesek de manen oradaydık. Buradan Nijer'e selam gönderiyoruz. Elhamdülillah Kadir Gecesi'ni hep birlikte ihya etmeye çalışıyoruz. İsterdik ki Kadir Gecesi'nde daha çok sofralara ortak olalım. Daha çok sofralarda olalım. İmkanlar nispetinde bu kadar elimizden geliyor.
Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nde inşallah cümlemizin her birimizin şu duayı yapmasını, Efendimiz Aleyhisselam'ın bize öğrettiği şu duayı yapması, Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet diyerek mazhar olmak istiyoruz bu gecenin bereketine, feyzine ve Cenab-ı Hak'tan af diliyoruz. Elhamdülillah ülkemiz adına çok sevinçliyiz. Çünkü ülkemiz dünya genelinde gelirine nispeten son 5 yılda en çok yardım yapan ülke. Kadir şinaslık örneği, cömertlik örneği, kardeşlik örneği ve İttihadı İslam örneğini en iyi şekilde sergileyen bir ülke. Hayrat Yardım Ailesi olarak da 5 kıtada 70 ülkede bulunuyoruz. Ve oradaki kardeşlerimize sadece Ramazan ayında değil, her zaman gidiyoruz. Her zaman yanında oluyoruz. Şimdi dostumuz, kardeşimiz, bayrağımız bile neredeyse aynı olan, ay yıldız olan diğer bir ülkeye bağlanmak istiyoruz. Buradan Pakistan'a, kardeş ülkeye bağlanıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayrat İnsani Yardım Derneği olarak Pakistan'ın Dir Peştunha bölgesindeyiz. Kadir Gecesi'nde iftar için yapmış olduğunuz bağışları ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize iftar olarak verilmektedir. Yapmış ve yapacağınız tüm bağışları Allah kabul eylesin. Buradan tüm bağışçılarımıza hayrat adına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, Pakistan'a ulaştık, Pakistan'ı dinledik. Sizlere daha çok videolar izletmek istiyoruz ama imkan nispetinde elimize ulaşan videoları sizlerle paylaştık. Fakat şu an Yemen'de 1500 iftar veriyoruz. Sudan'da şu an 6000 iftar sofrası kurduk. Filistin, Gazze'de 3000 iftar sofrası kurduk. Moro'da, uzak İslam beldesinde 2500 iftar sofrası kurduk. Şanlıurfa'da, Suriye'de 5000 iftar sofrası kurduk. Gana'da 5000 iftar sofrası kurduk. Bangladeş'te 10.000 iftar sofrası kurarak kardeşlerimizin yanında olduk. Ve daha birçok ülkede, Asya, Uzak Doğu Asya, Orta Doğu, Afrika ve Balkanlar'da birçok ülkede sofralarımızı kurmuş olduk elhamdülillah. Kadir Gece'nin bereketini, feyzini hep birlikte inşallah yaşamaya gayret ettik. Kardeşlerimize ulaşmaya gayret ettik.
Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ülkelerden gelenleri aktardık. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek, Hayrat Yardım sitesinden güncel haberlerimizi takip ederek faaliyetlerimizden haberdar olabilirsiniz. www.hayratyardim.org sayfasından faaliyetlerimize ulaşabilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram'dan faaliyetlerimizi günlük takip edebilirsiniz. Telegram kanalımız bulunmaktadır. Her gün güncel paylaşımlar yapmaktayız. Bizleri oradan takip ederek destek olabilirsiniz. Cenab-ı Hak bu gecenin hürmetine, bu gecenin sevabına nail olmasını cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak bizleri, geçmişlerimizi affeylesin, sevabına nail eylesin. Bin aydan daha hayırlı olan bu geceyi ihya etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin, ölmüşlerimize rahmet eylesin. Onları cennetiyle, cemalle müşerref eylesin. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü musibetlerden, belalardan muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak hayırlı evlatlar yetiştirmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak daha nice nice mazlum coğrafyalara ulaşmayı nasip eylesin, bizleri vesile kılsın. Nice mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizin yanında olmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak ülkemiz, milletimiz, memleketimiz, alem İslam, bütün ümmeti Muhammed'e kurtuluşlar, ferah, sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak şu an içinde bulunduğumuz bu musibetli, belalı günlerden her birimizi aydınlığa çıkarsın inşallah. Gelecekte de ve geçmişte de Cenab-ı Hak hayırlar nasip eylesin her birimize. Buradan Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile El Fatiha.